Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle beraberiz. Bugün Hristiyanlığın temel inançları hakkında konuşacağız. Evet, şunu kısalım. Evet, ve insanların birçoğunu merak ettiği bir konu aslında Hristiyanlığın temelleri nedir diye, neye inanıyoruz bizler diye. Bugün işte bunun hakkında konuşacağız. Eğer sorularınız olursa canlı olarak yazabilirsiniz. Esenlik olsun Erdem Anita. Canlı yayında da zaten duyabilirsiniz konuştuklarımızı. Cloud, bütün dinler aynı, al birini vur ötekini diyorsun. Şimdi onun hakkında konuşacağız işte. Hristiyanlık nedir, neye inanır ve genel olarak Hristiyanlığı bütün diğer dinlerden ayıran şey nedir diyeceğiz. Öncelikle Hristiyanlık adı üzerine Hristiyanos yani Mesihçiler anlamına gelen kelimeden türemiştir. Yani bizler hepimiz İsa Mesih'i takip eden, onun öğretilerine bağlı kalan, öğretilerini hayatımıza uygulayan kişileriz. İsa Mesih'in bizler için yapmış olduğu, bizler için feda etmiş olduğu bedenini, feda etmiş olduğu canını kabul ediyoruz. Onun bizler uğruna, kendisine iman edecekler uğruna canını verdiğine bütün yüreğimizle inanıyoruz ve son günde İsa'nın geleceğine iman ediyoruz. Şimdi genel olarak özetleyecek olursak Hristiyanlık ve Tanrı konusuna değinelim öncelikle. Hristiyanlık ve Tanrı, Tanrı tektir Hristiyanlık inancına göre. Bunu Kutsal Kitabın birçok ayetinde görebiliriz. Kutsal Kitap kesinlikle Tanrı'nın birçok Tanrı olduğuna veyahut üç tane Tanrı olduğu gibi bir inanca sahip değildir. Mesela yasanın tekrarı 6. bölüm 4. ayet diyor ki dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir. Yani kesinlikle Hristiyanlık inancında 3 Tanrı, 4 Tanrı gibi bir inanç yok. Birçoğunun düşündüğü gibi tam aksine bizler Tanrı'nın tek olduğuna, onun yeri göğü ve evreni yarattığına her şeyimizle, bütün aklımızla, gücümüzle ve ruhumuzla inanıyoruz. Şimdi Hristiyanlık inancı tek olduğuna göre peki nedir dünya dinlerinden Hristiyanlığı ayıran? Öncelikle şöyle bir şey var. Dünya dinleri Dünya dinlerinde genel olarak insanlar Tanrı'ya ulaşmaya çalışır. Yani insanların Tanrı'ya ulaşması için çeşitli yolları var. Yani kimileri belli ritüeller uygular, işte eğilir, kalkar veyahut şunu yemez, bunu yemez. Kendilerince insanoğlu yaratana ulaşmak için, kendisini yaradan ilaha ulaşmak için bazı adımlar atar. Mesela psikolog Sigmund Freud'a göre din aslında insanın kendini teselli etme yoludur. Yani bir uydurma olduğunu düşünüyor Freud tabii ki bunun. Bir açıdan bakacak olursak, yani Hristiyanlık açısından diğer dinlere bakacak olursak bu gerçekten böyle biraz. Yani insan aslında Tanrı'ya bir şekilde kendi çabasıyla, kendi gücüyle, sevaplarıyla ulaşmaya çalışır ve onun gözüne girmeye çalışır. Fakat Hristiyanlık inancında böyle bir şey kesinlikle yoktur. Birkaç ayet okumak istiyorum kutsal kitaptan. İnsanlığın durumunu kutsal kitap güzel bir şekilde açıklıyor. Romalılar 3. bölüm 23. ayet diyor ki, çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Şimdi bu ne demek? Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Kısaca bu şudur. Hepimiz ebedi olan Tanrı'ya karşı, yani ezeli ve ebedi olan, başlangıcı ve sonu olmayan Tanrı'ya karşı her birimiz günah işledik. 1. Yuhanna mektubunda diyor ki günah Tanrı'nın yasasına karşı gelmek demektir. Yani bizler bilerek ve isteyerek Tanrı'nın yasasına karşı geldik. Bizler bilerek ve isteyerek Tanrı'yı reddettik. Bizler bilerek ve isteyerek Tanrı'dan nefret ettik. Ne kadar dindar olduğumuz Tanrı'nın umurunda değil. Bizler Tanrı'ya iman etmediğimiz sürece kendimizin hakikaten bir düşmüş bir varlık olduğumuzu kabul etmeyinceye dek Tanrı'nın gözüne giremeyiz. Ki o zaman da giremeyiz. Hristiyanlık inancına göre insan her ne yaparsa yapsın, her ne yaparsa yapsın asla ve asla Tanrı'ya ulaşamaz. Her ne yaparsa yapsın, her ne sevaplar uydurursa uydursun asla Tanrı'nın gözüne giremez. Yeşaya 59. bölüm 2. ayet diyor ki ama suçlarınız sizi Tanrı'dan ayırdı. Günahlarınızdan ötürü onun yüzünü göremez, sesinizi işittiremez oldunuz. Yani Tanrı'ya karşı ettiğimiz günahlardan dolayı ondan koptuk. Başka bir yerde de diyor ki Yeşaya'da yaptığınız bütün iyilikler diyor, onun gözünde kirli adet bezi gibidir. Yani her ne yaparsak yapalım, her ne şekilde çabalarsak çabalayalım, onun gözüne girmemiz imkansızdır.
Peki ne olacak bu durumda? İnsanoğlu Tanrı'ya ulaşabilir mi hakikaten kendi çabasıyla? Efesliler bölümü İncil'de Efesliler bölümü 2. ayet, 2. bölümden okumak istiyorum. Şöyle diyor. Sizler diyor. Yani mektup Hristiyanlara yazılıyor. Diyor ki sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Ölüydünüz diyor. Bu herkes için geçerlidir. Dünyada var olan İsa Mesih'e iman etmemiş olan herkes Tanrı'nın gözünde birer ölüdür. Ruhsal olarak birer ölüdür. Şimdi durum böyle olduğuna göre insanın Tanrı'ya ulaşması mümkün değildir. Şimdi bir ceset düşünecek olursak eğer, misal, bir cesede desiniz ki döner mi istersin, kuru fasulye mi istersin? Size hiçbir şekilde cevap veremeyecek. Hiçbir şekilde size bir onay veya bir red cevabı veremeyecek. Bunun sebebi de şudur. Çünkü kişi ölüdür. Aynı şekilde Tanrı'nın gözünde bizler de ölüyüz. Bizler Tanrı'nın gözünde hiçbir şekilde Tanrı'ya yaranamayan varlıklarız. Çünkü kutsal kitap diyor ki yaptığınız kötülüklerden dolayı Tanrı'dan uzaklaştınız. Ona karşı yabancılaştınız diyor başka bir yerde. Her şeyimiz kötü. Attığımız her adım kötü. Bu nedenle Tanrı'nın gözüne girmeyi de başaramıyoruz. Ve diğer dinlerin aksine Hristiyanlıkta hiçbir zaman insan Tanrı'ya ulaşamaz. Tam aksine Tanrı insana ulaşır. Yuhanna 3. bölüm 16. ayet. Her Hristiyanın bildiği ayetlerden bir tanesidir bu. Diyor ki, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, yaşama kavuşsun. İnsanoğlu her ne yaparsa yapsın, her ne uydurursa uydursun, her ne bahane kafasında kurarsa kursun, asla Tanrı'ya yaklaşamaz. Ta ki Tanrı insana ulaşmayıncaya dek. Tanrı insana kendi lütfuyla ulaşır. Sevaplarımız bizi asla Tanrı'nın gözüne sokmaz, bizi asla cennete götürmez. Hristiyanlık inancının en büyük temellerinden biri budur. Ki dünya dinlerinden ayıran en büyük şeylerden, özelliklerden biri budur zaten. Yani insanoğlu her ne yaparsa yapsın asla Tanrı'ya ulaşamaz. Ve bu da hepimizin kabul ettiği bir gerçektir. Şimdi de biz Tanrı'ya yaklaştığımız zaman, yani Tanrı bize lütfettiği zaman, ona iman ettiğimiz zaman yüreğimiz değişir.
Kısacası bütün diğer dinler kurtulmak için, yani cennete gitmek için iyilik yapmaya çalışırken, cennete gitmek uğruna iyilik yapmaya çalışırken Hristiyanlık cennete gideceği için, yani bir Hristiyan cennete gideceği için iyilik yapmaya devam eder. Temel olarak öğreti budur. Bir başka öğreti de İsa'nın kişiliğidir. İsa Mesih bizim Tanrımız ve kurtarıcımızdır. Yuhanna 1. bölüm 1. ayette diyor ki başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Ve 14. ayette diyor ki söz insan olup aramızda yaşadı. Yani İsa Mesih'ten açıkça bahsediyor ve İsa Mesih'in kişiliğinin aslında onun sıradan bir peygamber değil, sıradan bir öğretmen değil veyahut sıradan bir insan değil, onun yeri göğü yaratan Tanrı olduğunu kutsal kitap İncil bize açık bir şekilde gösteriyor. Biliyorum bazı insanlar buna karşı çıkabiliyor, bazı inançlar buna karşı çıkabiliyor. Hatta bütün inançlar buna karşı çıkıyor. Yani İslam'a bakarsanız İsa sıradan bir peygamberdir. İşte Yahova şahitlerine bakarsanız baş melek Mikail'dir. İşte Mormon dinine bakarsanız İsa şeytanın kardeşidir vesaire vesaire. Bunu daha çok uzatabiliriz. Fakat İncil'e göre, Tanrı sözü olan İncil'e göre İsa Mesih Tanrı'nın ta kendisidir. Bizler buna inanıyoruz. Bu konuları bu arada kısaca özetleyecek olursam ben bu konuları kısaca geçiyorum. Çünkü geçmemin sebebi de şudur. Aslında bunlar birer demodur. Bunların hepsinin serisini teker teker yapacağız. Yani insanlığın durumu nedir? Tanrı tek midir hakikaten Hristiyanlık inancına göre? Veyahut İsa Mesih Tanrı mıdır? Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz. Ama şimdi üzerinden bir geçmekte fayda var aslında. O yüzden bunu tam olarak, tam kanıt olarak algılamanız gerekmez. <laughs> Kısaca onu söyleyeyim. Evet, ne diyorduk? İsa Mesih Tanrı'dır. Hristiyanlık inancı bunun aslında temelidir. Hristiyanlık inancının temelidir aslında bu. İsa Mesih'in kim oluşu, İsa Mesih'in çarmıha gerilmesi bile, yani kendisine iman edecek olan insanlar uğruna kendini feda etmesi bile kendi iddiasından dolayıydı. Kişilerin karşısına çıktığında, onu tutukladıklarında Tanrı'nın oğlu sen misin veya sen Tanrı'nın oğlu musun diye sordular. Ve İsa bunu inkar etmedi. Evet, ben Tanrı'nın oğluyum dedi. Kısa bir şekilde. Kısa ve öz bir şekilde. Ve bu yüzden onu çarmıha gerdiler aslında. Yani İslam inancında şöyle bir problem var. Diyorlar ki Allah peygamberi niye çarmıha gerdirsin falan. Fakat böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Bizlerin inandığı şey şu. İsa Mesih çarmıha gerilmesinin sebebi öncelikle Tanrı'nın planıydı. Çünkü bizler uğruna canını feda edecekti. Bizler uğruna kurban olacaktı ve bizim günahlarımız onun sayesinde bağışlanacaktı.
İkinci sebep ise İsa'nın kendisi hakkında olan iddiası. Ben Tanrıyım dedi kısacası. Bölüme bakıyoruz. İncil'in Yuhanna 20. bölüm 28. ayet. Şimdi İsa'nın öğrencilerinden olan bir Thomas adında biri vardı. Thomas İsa'nın dirildiğine asla inanmıyordu. Yani öğrencileri inanıyorlardı. Thomas dedi ki hayır, ben böyle bir şeye inanmam. Onu görmedikçe, hatta ayeti okuyayım daha iyi olacak. Şöyle diyor. Thomas ise onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. Yani ne demiş Thomas? Kısacası ben onu görmeden, ona dokunmadan asla inanmam demiş. Ve ayet devam ediyor. Diyor ki 8 gün sonra İsa'nın öğrencileri yine evdeydiler. Thomas da onlarla birlikteydi. Kapılar kapalıyken İsa gelip ortalarında durdu. Size esenlik olsun dedi. Sonra Thomas'a parmağını uzat, parmağını uzat dedi. Ellerime bak. Elini uzat, böğrüme koy. İmansız olma, imanlı ol. Ve bakın bu ayet çok önemli. Thomas ona, yani İsa'ya Rabbim ve Tanrım dedi. Ve İsa'nın cevabı çok ilginç. Beni gördüğün için mi iman ettin? Görmeden iman edene ne mutlu. Sıradan bir peygamber olsaydı İsa, aman sakın yapma ben Allah'ın elçisiyim derdi. Sıradan bir peygamber olsaydı, aman lütfen sakın ayağa kalk öyle bir şey yapma küfre girersin derdi. Fakat hayır, İsa Mesih Thomas'ın söylediğini doğruladı. Thomas onu Tanrı dedi ve İsa dedi ki beni gördüğün için mi iman ettin? Görmeden iman edene ne mutlu. İsa Mesih Hristiyanlık inancına göre Tanrı'nın ta kendisidir. Ve bir de Hristiyanlar neye inanır? Bazen soruyorlar işte cennete cehenneme inanıyor musunuz diye. Evet, kesinlikle inanıyoruz. Cennet cehennem diye bir şey var. Fakat yaşadığımız toplum İslami bir toplum, Müslüman bir toplum. İslam inancındaki cennet ile Hristiyanlık inancındaki cennet olayı farklıdır. İslam inancında cennette erkekler için huriler vardır. İşte cinsel zevkler, meyveler falan filan buna benzer şeyler öğretiyor İslam. Fakat Hristiyanlık inancında böyle bir şey kesinlikle yoktur. İsa'ya hatta buna benzer bir soru sordular. İşte cennette gittiğimizde, yani öldüğümüzde kiminle evleneceğiz gibisinden. Hani bir örnek vermişlerdi. Bir adamın 7 karısı vardı. 7'si de öldü. Bir kadının 7 tane kocası vardı. Yani sürekli birinde evlenip biriyle evlendikten sonra kocası ölüyordu. Sonra başkası da evleniyordu. Sonra o da ölüyordu. Sonra yine başkası da evleniyordu. Kadın 7 kez evlenmiş. Peki bu kadın öldükten sonra kiminle evlenecek cennette? Yani ne olacak kadının durumu? Ve İsa'nın söylediği söz çok ilginç bir söz. Dedi ki orada dedi hepimiz melek gibi olacağız. Evlilik diye bir şey olmayacak. Yani aslında cinsellik diye de bir şey olmayacağını söyledi. Ve bizler Hristiyanlar olarak aslında tek amacımız, tek isteğimiz bütün dünyanın Tanrı'nın müjdesini, Tanrı'nın kurtuluş müjdesini bilmesidir. Çünkü insanoğlu kendisini asla kurtaramayacak durumdadır. İnsanoğlu kendisini asla Tanrı'nın gözüne sokamayacak durumdadır. Asla Tanrı'nın karşısında kendisini Tanrı'yı hoşnut edemeyecek durumdadır. Bu yüzden hani ölüdür diyoruz biz ona. Ölü olduğu için insanoğlu Tanrı'ya ulaşamaz ve aslında insana ulaşan Tanrı'yı biz dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. İnsanoğluna lütfeden, insanoğluna merhamet eden Tanrı'yı dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Peki İsa Mesih'e iman edenlere ne olacak ve iman etmeyenlere ne olacak? Özetle geçecek olursak, İsa Mesih'e iman eden kişi, Tanrı diyor ki, Tanrı kesinlikle işini inşallahlara maşallahlara bırakmıyor. Diyor ki iman ettiysen benim yanımda olacaksın. İsa'ya iman eden herkes İsa'nın yanında olacak. Yani cennette olacak. Yok eğer İsa Mesih'e iman etmezseniz kutsal kitaba göre asla Tanrı'ya gelemezsiniz. Onların sonu cehennemdir. Kutsal kitaba göre. Ve işte cehennem kavramı da burada ortaya çıkıyor. Cennet kavramı da burada ortaya çıkıyor. İsa Mesih olmadan, ona iman olmadan insanoğlu asla ve asla ve asla cennete gidemez. O yüzden soruyorlar hani Hristiyan olmayanlar ne olacak? Cehenneme mi gidecek? Kısaca cevap verecek olursak evet. Kısaca cevap vermek gerekirse evet. Çünkü Tanrı sözüne iman etmemek, Tanrı sözünü reddetmek, Tanrı sözünü kabul etmemek aslında Tanrı'yı yalancı durumuna düşürmek demektir. Ve Tanrı'ya yalancı diyen bir kişi, yani İncil'i kabul etmemek aslında Tanrı'yı yalancı durumuna düşürmek demektir. Ve bu da Tanrı'ya yalancı demek yani. İnsanı cennete kesinlikle götüremez. İnsanı götüreceği yer sadece ve sadece cehennemdir. Ve cehennem aslında filmlerde bazen görüyoruz değil mi? Çizgi filmlerde, filmlerde işte boynuzlu, kuyruklu biri var. Sürekli insanlara zulmediyor, insanları öldürmeye çalışıyor falan. Karikatürlerde falan da bu çok çiziliyor. Fakat gerçek şudur ki cehennemde azap veren şey şeytan değildir.
Kesinlikle. Cehennem Tanrı'nın gazabıdır. Şeytan da orada eziyet görecek ve İsa Mesih'e iman etmeyenler de, yani Tanrı'yı yalancı durumuna düşüren insanlar da orada eziyet görecekler. İsa Mesih'in söylediği gibi orada yanan ateş sönmez. Oradaki kemiren kurt ölmez diyor. Yani insanlar İsa Mesih'e iman etmedikleri zaman cennete gidemeyecekler. Böyle bir kısaca özet geçmiş olayım. Burada sohbet bölümünde Atilla Kerik şöyle demiş. Meryem Ana'nın Hristiyanlıkta yeri nedir? Ona Katolikler tarafından Tanrı'nın annesi ve Tanrı yetiştiricisi denmesi ne kadar doğru? Theotokos deniyor. Evet, Tanrı doğuran deniyor. Şimdi Meryem Ana'nın Hristiyanlıktaki yeri, bizler yani ben protestanım ve protestanlar olarak inandığımız bir nokta vardır. İsmi de Sola Scriptura'dır. Nedir Sola Scriptura? Sadece kelam. Yani inandığım bütün inancımız, bütün inançsal öğretilerimiz, yani doktrinlerimiz kutsal kitaptan kaynaklanır. Yani Tevrat, Zebur ve İncil'den kaynaklanır. Onun dışında olan herhangi bir şey, onunla uyuşmayan herhangi bir şeyi reddederiz. Şimdi Meryem Ana'nın Hristiyanlıktaki yeri şöyledir. Çok saygın biri olarak kabul ederiz onu. Kadınların en kutsanmışı olarak kabul ederiz. Bu Katolikler de aynı şekilde kabul ediyor. Kadınların en kutsanmışı olarak kabul eder. Fakat Katolik inancı Meryem'e bazı özel, kutsal kitapta bulunmayan bazı atıflar koyar. Yani bazı sıfatlar koyar ona. Ve bu sıfatlar arasında aslında Meryem'i Tanrıçalığa doğru yüceltme gibi bir kavram da vardır maalesef. Fakat kutsal kitaba baktığımızda Meryem kadınların en kutsanmışıdır. Yani İsa Mesih'i doğurandır. Ona Theotokos yani Tanrı annesi denmesinin, Tanrı doğuran denmesinin sebebi İsa Mesih'i Tanrı olarak kabul etmemiz ve İsa Mesih'in onun çocuğu olması. Yani o İsa Mesih'i doğurduğundan dolayı ona Theotokos deniyor. Yani ruhsal Tanrı'yı doğuran gibi bir kavram kesinlikle yok. Bizler Meryem Ana'nın gerçekten kadınların en kutsanmış olduğuna inanıyoruz ve şu anda cennette olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü kendisi İsa Mesih'i dünyaya getiren kadındır. Bakire olarak dünyaya getirmiştir. Tanrı'nın ruhundan, Tanrı'nın ruhunun üzerine gelmesiyle hamile kalmış ve O yüzden zaten biz ona kadınların en kutsanmışı diyebiliyoruz. Bu konuda zaten Yeşaya bölümünde, Eski Ahit'te, yani Tevrat bölümünde bir vaat var onunla ilgili. Şöyle diyor, bundan ötürü Rabbin kendisi size bir belirti verecek. Kız gebe kalıp oğul doğuracak. Adına İmmanuel koyacaklar. Ve burada bazıları tartışıyorlar, hani bu gerçekten bakire midir değil midir falan gibi. Alma kelimesidir İbranice'de. Bakire demek ve burada bahsedilen şey de zaten kesinlikle Meryem'in, yani İsa'yı doğuran kişinin kesinlikle ve kesinlikle bakire bir kız olacağı, yani sıradan genç bir kız değil, bakire olması vaat edilmişti. Ve İsa Mesih'in de bakireden doğuşu da zaten bunun bir kanıtıdır. İsa hakkındaki bir kehanetin daha gerçekleşmesi demektir. Evet, Hristiyanlık inancı genel olarak budur. İnsan Tanrı'ya ulaşamaz, Tanrı insana ulaşır. İnsan kutsallığı sevmeyen, kutsallıktan nefret eden, kutsallığa yaklaşmak istemeyen bir varlıktır. Ve birçok insanın bugün, birçok ateistin bugün Tanrı'yı reddetmesinin asıl sebeplerinden bir tanesi de aslında o kutsallığa karşı dayanamamaktır. Kutsallığı kabul etmemektir. Aslında insanoğlu fark etmese bile Tanrı'nın kutsallığına düşmandır. Ve Tanrı düşmanları olan bizler, insan ırkından bahsediyorum. Tanrı düşmanı olan bizler Tanrı'ya ulaşamadık. Ama Tanrı lütfedip bizlere ulaştı. Tanrı elini uzattı ve bizleri kurtardı. Bu nedenle İsa Mesih diyor ki siz beni değil ben sizi seçtim diyor. Yani sizler bana gelemezsiniz. Ben size geldim. Biz bu müjdenin ne kadar büyük bir müjde olduğunu biliyoruz. Biz bu gerçeklerin ne kadar büyük gerçekler olduğunu biliyoruz. Bu nedenle asıl bizi değiştiren şey Tanrı'nın lütfudur. 2. Korintliler 5. bölüm 17. ayette şöyle yazıyor. Diyor ki bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bir kimse Mesih'te ise, bir kimse İsa Mesih'i kabul etmişse o artık yeni yaratıktır. Eski olan her şey geçmiştir. Bütün günahları bağışlanmıştır. Ve o kişi artık yepyeni bir yaratıktır. Tanrı'nın gözünde Tanrı'nın çocuğudur. Ve Hristiyanlık inancının temeli aslında budur. Hristiyanlık inancının insan hakkındaki öğretisi budur. İnsanoğlu asla Tanrı'ya ulaşamaz. Tanrı insana ulaştı ve onu kurtardı. İsa Mesih Tanrı'nın ta kendisidir. Beden almış Tanrı'dır. Yuhanna 1. bölüm 1. ayet ve 14. ayette dediği gibi İsa Mesih beden almış Tanrı'dır.
Biz buna inanıyoruz ve bu konuda da aslında yarın veya başka bir gün detaylı bir şekilde bir inceleme yapacağız. İnsanoğlu durumu dedik, İsa Mesih'in kimliği dedik ve yargı günü olarak. Yargı günü hepimiz Tanrı'nın karşısına çıkacağız ve her ettiğimiz günahtan dolayı onun önünde hesap vereceğiz. Ve bu hesap da aslında çok acı bir hesap olacak. Çünkü hiç kimse sevaplarıyla Tanrı'nın gözüne giremez ve sevaplarıyla cennete giremez. Eğer sevaplarla cennete girilmeye hak olsaydı, yani insan sevap işleyerek cennete girebilseydi, o zaman cennet aslında Tanrı'nın bir merhameti, bir lütfu değil, hakkı olacaktı. Bu sefer ne olacak? Düşünsenize, bir insan ölüyor, gidiyor bir tarafa, insan diyor ki Tanrım çekil oradan, orası benim hakkım. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olamaz, mümkün değil. Çünkü insan Tanrı'nın karşısında asla o şekilde davranamaz. İnsan kutsal değildir, Tanrı kutsaldır. İnsan mükemmel değildir, Tanrı mükemmeldir. İnsan kötüdür, Tanrı iyidir. Ve Hristiyanlık inancı olarak son olarak söyleyeceğim şey, Tanrı tektir. Üç değildir, Tanrı beş değildir, Tanrı tektir. Üçlü birlik olan tek Tanrı'dır. Tek varlıktır, üç kişidir. Yani bunun da üzerinde bir program daha yapacağız. Yani Tanrı'nın aslında üçlü birliğinin ne demek olduğunu ve ne demek olduğunu konuşacağız ama kısaca özetleyecek olursak Hristiyanlık sadece tek Tanrı'ya inanır. İnsanoğlunun Tanrı'ya ulaşamayacağına, Tanrı'nın insanoğluna ulaşacağına ve yargı günü insanın asla ve asla kendi hakkıyla değil, sadece Tanrı'nın lütfuyla cennete girebileceğine inanıyor ve bu cennete girme olayı da yalnızca ve yalnızca İsa Mesih aracılığıyla olur. Bizler sadece kutsal kitaba inanıyoruz. Kutsal kitap inancının dışına çıkan herhangi bir şeyin Tanrı'dan olduğunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Yani kutsal kitaba uymayan ve kutsal kitap dışında olan bir şeyin kesinlikle Tanrı'dan olduğunu kabul etmiyoruz. Kurtuluşun yalnızca lütufla, yalnızca imanla olduğunu biliyoruz. Yalnızca Mesih'te olduğunu biliyoruz. Ve sadece sadece her şeyin Tanrı'nın izzeti için olduğunu kabul ediyoruz. Atilla Kerik bir soru sormuş tekrar. Romalılar 2'de şöyle bir şey geçiyor. Kötülük eden herkese önce Yahudi'ye sonra Yahudi olmayana sıkıntı ve elem verecek. Evet. Çünkü iyilik eden herkese yine önce Yahudi'ye sonra Yahudi olmayana yücelik, saygınlık, esenlik verecektir. Çünkü Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz.
Evet Atilla, fakat ne demek istediğini tam olarak anlayamadım. Neden önce Yahudiler? Evet. Neden önce Yahudiler? Çünkü Tevrat, Zebur öncelikle Yahudilere verildi. Yani Yahudiler onun mirasçılarıydılar. O sözler Yahudilerdeydi. İsa bedence Yahudiydi. Yani Yahudi toplumuna geldi. Önce onlar gördüler, sonra diğer uluslar gördüler. Aradaki farkın şeyi tek budur yani. Başka bir ayrım yok kesinlikle. Önce müjde Yahudilere bildirildiği için, yani İsa İsrail'de gezdi dolaştı. Şu anki Filistin ve İsrail topraklarında müjdeyi yaydı zaten. Kendisi oradaydı, orada doğdu. Beytlehem'de doğdu. Ve orada doğduğundan dolayı, yani Yahudi toprağında doğduğundan dolayı önce Yahudilerden sorulacak. Hani bakın önce size geldi ve sonra diğer uluslara geldi. Yani aradaki mesele sadece budur deyip bugünkü canlı yayını kapatmak istiyorum. Yarın veyahut salı günü Tanrı'nın izniyle tekrar burada olacağım. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Karm Türkiye hesabından, şuraya yazayım hatta. Türkiye hesabından, evet, takip edebilirsiniz. Orada canlı yayında olup olmadığımı bilgisi size gelecektir. YouTube kanalını takip edin, videoları izleyin. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar birçok kişi izledi. Yani benim için aslında çok büyük bir şaşkınlık oldu. Çünkü bu kadar kişinin izleyeceğini hiç zannetmiyordum. Bir anda bir patlama oldu ve birçok kişi izledi videoları. Birçok olumsuz geri dönüş alıyorum. İşte genellikle küfürler, tehditler alıyorum ama önemli değil. Her şey Tanrı'nın yüceliği için olsun. Soli Deo Gloria diyoruz. Her şey Tanrı'nın yüceliği için olmasının Latincesidir aslında bu. Bu yüzden de dediğim gibi kanalı takip edin, bildirimleri açın. Çünkü her video konulduğunda, her canlı yayın geldiğinde bildirim size cep telefonunuza gelsin. Bu videoyu Tanrı izin verirse şimdi YouTube kanalıma ekleyeceğim. Deus Vult. Evet. Ekleyeceğim. Şen Yüsüler. Bir şey yazmışsın ama ne dediğini pek anlayamadım. Oradan takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.